Yeşim, sen çok güzel bir kitap yazdın.
Efendim?
Hayatın Şefi Ol diye muazzam bir kitap.
Çok teşekkür ederim.
Hayatın şefi ol dediği zaman her şeyi sanki benim kontrol etmem gerekiyor. Sanki yapmaktansa yazmak daha kolaymış gibi. Hayatın şefi olmak, evet.
Dile kolay. Ben özüme dönmeye uğraşmadım. Hayat beni duvardan duvara çarparak özüme döndürmeye çalıştı aslında.
Özün mü fışkırdı?
Özüm mü fışkırdı, gözüm mü bilmiyorum. <laughs> Hayatımın büyük kısmında ciddi kararlar vermek ve büyük değişiklikler yapmak durumunda kaldım. Ve burada seçenekler vardı aslında. Özgürlüğün mü, işte para mı? Ben özgürlüğü seçtim. Birçok insan parayı da seçebilir. Yani orada sağlığım için bir savaşım vardı benim, hayatım için, kariyerim için, işim için, sevdiğim insanlarla ilgili. Bu bir süreçti. Hani 5 tane intihar sebebi vardır. Ben o 5 intihar sebebinin 5'ini de yaşadım çok farklı şekilde. Mobbingler, şunlar, bunlar. Çok acı şeyler yaşandı. Fakat her birinin içinden çıkabilmektir bir. Bizim başarı algımızı ayrı bir tartışmak lazım. Artık iyi kötü kendi yağımla kavrulacağım, kendi başıma çalışacağım dedim.
Eşekten düştüğüm için hayatımın şefi benim diyorsun.
Evet, yani eşekten mi diyeyim, bayağı yukarıdan düştüm ben aslında. Eşek küçük kaldı bir anda, oradan düşülebilir eşekten. Burada tercihleriniz ne? Ne istiyorsunuz? Ruhunuz huzurlu olsun, özgür olayım, kendi kararlarımı vereyim, hiç yalan söylemeyeceğim ben bu hayatta diye 2012'de bir yemin ettim, ben söylemiyorum, pembe dahi, pembe dahi. Bu çok kıymetli bir şey. O zaman dönüp dönüp kendinizi ben burada nasılım, ben burada iyi miyim diye onarıyorsunuz devamlı. Hani bir heykel vardır ya, adam onarmıştır o heykel de yaklaşık 35 yaşlarındadır, daha şurasına kadar gelebilmiştir.
Hı hı.
Hayatının şefi olmak istiyor musun? Mutfağında, zihninde, bedeninde, dostlarınla, işinde, her şeyde kontrol sende olsun. Kontrol freaklikten de bahsetmiyorum bu arada. İstediğin gibi bir hayat yaşamak. Gezebilmek, eğlenebilmek, hoş sohbet edebilmek, dürüst anılmak bu dünyada, bildiğini paylaşabilmek, önce saygı, özgürlük, saygı, huzur, sevgi.
Hı hı.
Bunları başrole koyabiliyorsam zaten o işi, o arkadaşlığı, o ilişkiyi yürütebiliyorum. Bunları başrole koyamadığım hiçbir şeyi artık yürütmüyorum. Çok netim bu konuda. Aslında benim hayat şefliği algım bu. Hayatının şefi oldu. Bunu nasıl yaptığımı, yaparken ne tip yöntemler kullandığımı, ilk kitabı bu biliyorsun. 3 kitap olacak bu.
Evet.
Beden daha çok beslenmeye yöneliyor. İkinci kitapta destek alarak zihin. Üçüncü kitapta destek alarak yine ruh yazacağım. Başka hocalarla birlikte yazacağım onları. Çünkü hadsizlik asla etmem o konularda.
Kadroyu biliyorum, muazzam.
Evet. Yani oralarda biraz destek.
Senin şefliğinde.
<laughs> Bu çok keyifli ama işte hikaye inanmak. Siz kendinize inanıyor musunuz?
Kendine.
Birinci adım sizin kendinize inanmanız. Sizin o işe inanmanız. Sizin yaptığınıza saygı duymanız. Onu yaptıktan sonra devamında zaten siz bir hayal kurun, hayal ortaklarınız gelecektir. Yeter ki hayaliniz gerçekten inandığınız ve herkesin de inanabileceği bir şey olsun. Ama önce bir biziz. Bir yoksa her şey sıfır zaten.
Tamam şef.
Çok teşekkür ederim.